Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, PFDK'ye sevk edilen Fenerbahçe kalecisi Ederson ile alakalı soruyu yanıtladı. Özbek ayrıca Fenerbahçe derbisi, dev maçın hakemi ve sarı-kırmızılı kulüpteki transfer çalışmalarına değindi. İşte detaylar. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, sponsorluk anlaşmasında gazetecilerin sorularını yanıtladı. İlk olarak UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeki 1-0'lık yenilgiye değinen Özbek, US Gilois maçını etkileyen bazı parametreler var. Milli maçlardan sonra yaşanan sakatlık süreçleri sonuçta etkili oldu. Çok sayıda milli oyuncu olması böyle problemleri ortaya çıkarabiliyor. Yorumunu yaptı. Saraylı futbolculardan derbi paylaşımları, derbi olması nedeniyle gerekli atama yapılacaktır. Fenerbahçe derbisi ve hakem konusuna da değinen Özbek, hakem konusu TFF'nin işi. Bütün dünyada izlenen bir derbi olması nedeniyle gerekli atama yapılacaktır. Tartışmalara sebep olmayacak bir yönetim sergilenmesini arzu ediyorum. Hakem hataları dünyada her yerde oluyor. Şampiyonlar Ligi'ndeki son maçımızda da büyük hakem hatasıyla karşılaştık. Mümkün olduğu kadar az ve toplumların kabul edebileceği hataları görelim. VAR ve hakemin gerekli itinayı göstermesini arzu ediyorum. Sözlerini sarf etti. Derbi atmosferi sakin geçiyor, bu seviyede olması sevindirici. Derbi öncesi atmosferle alakalı da konuşan Özbek, derbi atmosferi biraz sakin geçiyor, öyle olması da gerekli. Toplumu germeye gerek yok. Uzun lig maratonun bir maçı, çok uzun bir yol var. İki büyük kulübün büyük kitlesi var, buna hiç gerek yok. Bu seviyede olması sevindirici, dedi. Ederson konusu TFF'nin işi, PFDK'ye sevk edilen Fenerbahçe kalecisi Ederson ile ilgili yöneltilen bir soruyu da yanıt veren Dursun Özbek, Ederson konusu TFF'nin işi. Örnekleri var, onun dışında bir uygulamaya gideceklerini düşünmüyorum, diye konuştu. Devre arasına kadar açıklama yapmayı düşünmüyoruz, transfer sorusu üzerine ise Galatasaray Başkanı, transfer dönemine az bir zaman kaldı. Konuyu her gün kendi içimizde tartışıyoruz. Scout ekibi ile de çalışmalar devam ediyor. Devre arasına kadar açıklama yapmayı düşünmüyoruz. Sessiz ama nitelikli bir çalışma ile transfer dönemine çalışıyoruz. Hocamızın taleplerini yerine getireceğiz, ifadelerini kullandı. Rakipler Galatasaray'ı aşağı çekmek için mücadele sergiliyor. Dursun Özbek, Galatasaray'ın büyümesi, bugün kıskanılan bir kulüp halinde olması, birbirimize sımsıkı bağlanmamıza ve birlikte sevgi iklimi içinde bütünlük göstermemize son derece bağlı. Etrafımızda rakiplerimiz, artık Galatasaray'ın seviyesine gelmek yerine, Galatasaray'ı devamlı aşağı çekmek şeklinde bir mücadele sergiliyor.